Arkadaşlar selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Eylül ayının on sekizi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir günlük süreçte sizleri neler bekliyor. Niyet alalım arkadaşlar ki uyumlanalım. Size göre muhakkak bir mesajımız vardır burada. Niyet alıp dinlerseniz. Evet, burada bir ayrılık mevzusu çıkıyor. Yani birisiyle bir ayrılık yaşıyorsunuz. Soğukluk var arkadaşlar ve bu durum gününüzü çok etkiliyor ve bekleme enerjisindesiniz. Her an bir haber e, bekliyorsunuz ya da düzelsin diye böyle umut ettiğinizi görüyorum. Bakın bu durumla alakalı e, düzelecek. Tabii ki bu durum düzelecek ve yüzleşme olacak aranızda. Bunu e, kimle yaşıyorsan, eşinle mi artık aklındaki kişiyle mi, ama ilişkinde yaşadığını görüyorum. Bu kopuklukla alakalı çok endişelisin. Yani düzelmesini istiyorsun fakat şu an bir sıkıntılarım var. Yani gününü çok etkiliyor arkadaşım bu. Bakın kem gözler var ve üçüncü kişilerde sebep olmuş olabilir bu duruma. Yani bunlar arkadaş çevrenizden olabilir, yakın akraba çevrenizden olabilir. Hani beraberliğinizi etkileyen bir durumlar hissediyorum. Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? İlişkilerinizi anlatmayın. Üçüncü kişilere çok her şeyinizi dile getirmeyin ki e, sonrasında hem karışma hakları olmaz anlatmazsanız, hem de e, bu şekilde müdahale edemezler arkadaşlar. Bakın burada bir sıkıntılar var. Evet ve nazar da olmuş size. Bazılarınızda hele çok fazla nazar var. Ee, bunlardan da biraz etki almışsınız. Evet, adım işaretleri çok. Bir işe adım atacaksınız. Yeni bir iş olarak gözüküyor bu durum. Ama size çok hayırlı olacak. Artık yeni neye başvuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz, neye adım atıyorsanız buralar hayırlı gözüküyor arkadaşlar. Gözyaşı yaptığınızı, sıkıntınızı gözyaşınızla atmak istediğinizi görüyorum. Çok bunalmışsınız. Ee, bakın arkadaşlar, bu sıralar size su enerjisi çok iyi gelir. Gerçekten bir bardağın içine su doldurun. Bütün sıkıntılarınızı, kafaya taktıklarınızı, dertlerinizi anlatın bu enerjiye, bu suya. Ondan sonra rahatladığınızı göreceksiniz. Sonra bu suyu için. Bunalmışsınız arkadaşlar ve çok dolusunuz. Ve bakımda ne diyoruz? Hani herkes her şeyinizi anlatmayın, herkes her şeyinizi bilmesin diyoruz ya. E, yani içinizde dolmuş, rahatlama ihtiyacınız var. Ancak bu şekilde atarsınız ya da yazın, yazın yani. Bir kağıt alın. Bütün sıkıntılarınızı dökün bu kağıda. Bütün içinizi boşaltın. Sonrasında yırtabilirsiniz okuyup. Bu da rahatlatır sizi. Çünkü arkadaşlar anlattığınız konularda sorun yaşanıyor. Bakın M harfi çıkmış, E harfi var. Ve burada e, U harfi de çıkmış arkadaşlar. Yani bu ya ismin baş harfidir ya da ismin içerisindedir. Kesinlikle görüşmeler olacak, güzel haberler alacaksınız. Eğer bu dediğim e, harfler varsa ismin içerisinde bu kişi kim ise artık arkadaşlar iletişimler olacak diyor. Bakın ve iyi anlamda. Sizin endişe yaptığınızı görüyorum. Bu e, ailesel bir problemden dolayı birisine çok değer veriyorsunuz ve bu kişinin sıkıntıları olabilir. Biraz bunlar sizi yoruyor arkadaşlar. İyi niyetleriniz var. Yani iyi e, olmasını istiyorsunuz bu kişinin. Kardeşiniz olabilir. Ailenizden birisi olabilir. Artık kim ise. E, onun o mutsuzluğu sizin e, hayatınızı etkiliyor. Moralinizi bozuyor. Üzülüyorsunuz yani arkadaşlar. Ama sonrasında bu kişi düzelecek. Yani biraz zamana ihtiyacı var ve şu sıralar bir sıkıntıları üst üste yaşıyor ama sonrasında iyi olacak arkadaşlar. Rahatlayacak. Bu e, sıkıntınız üzerinden gidecek gözüküyor. Şimdi düzensiz uyku halleriniz var ve bu gününüze çok yansıyor. Enerji düşüklüğü olarak gözüküyor. Ee, arkadaşlar belki buna bir sebep var uyumamanızda. Ee, düşünceler çok dolu kafanızda, böyle psikolojik çok böyle düşünceler var. Ee, her şeyi düzeltemezsiniz. Keşke düşünceler böyle yani e, düşünmekle geçseydi hani hayatımızdaki sorunlar, sıkıntılar. Arkadaşlar bakın elinizden geleni yapın ama bir şey çok düşündüğünüzde e, o sıkıntı gitmez. Daha çok yıpranırsınız. Çünkü kafanızın içi çok dolu, sağlıklı da düşünemiyor olabilirsiniz. Doğru olanı yapın, biraz akışta kalın. Parça parça düşünceleriniz var ve parça parça sorunlar var. Ailesel kiminizin, kiminizin ilişkiyle alakalı, kiminizin işle alakalı. Yani işle alakalı sorun, belki bir yer kapattınız. Çünkü bir yerin bitişi var burada. Bir şeyin sonlandırmışsınız. Bu durumu yaşayanlar için yeni kapılar açılıyor. Rızkınız her yerde arkadaşlar. Eğer ki zarar ediyorsanız, eğer bu kapatma aşamasındaysanız, kendi işinizse buralarda da sonrasında hayır var. Sanmayın ki hani her şey oraya bağlı. Eğer içe giriyorsanız, zarara giriyorsanız arkadaşlar en hayırlısı bu gözüküyor ama tabii ki kolay değil bu kararı almak. Ee, bu durumlar biraz sizi etkiliyor olabilir. Ama yeni adımlar atanlarınız da olacak. Yeni iş başlangıcı olarak da gözüküyor. Bu ya kendi işinizle alakalı olacak ya bir ortaklama bir iş olacak. Kesinlikle iş konuları da çok böyle e, yeni kararlar alacağınız bir dönem. Kiminizin bitiş olarak gözüküyor. Hani başka bir kısmeti var ama başka rızkları da var. Kiminin de yeni bir iş düzenine girme durumu var. Ya da ortaklama da düşünüyor olabilirsiniz ama hayırlı görünüyor. Ne yapacaksanız kendinize inanın diyor bakın. Kendi kararlarınıza güvenin. İçinize ne siniyorsa onu yapın.
Evet, e, bir miraslık durum var burada ama bu konu bir türlü sonuçlanmıyor diyor bakım. E, davanız da varsa bununla alakalı biraz uzayabilir arkadaşlar ama sonuç sizin istediğiniz gibi olacak. Ama yok davamız yok ama bir türlü anlaşamıyoruz diyorsanız da bir yüzleşmeler olacak, konuşmalar olacak ve bir orta yol bulunacak buralarda. Evet, hakkınız olan size verilecek arkadaşlar. Kesinlikle alırsınız hakkınızı. Kiminiz erken alacaksınız, kiminiz biraz geç alacak. Ama bu hak size gelir. Şimdi mahkeme durumlarınız var. Ee, içeride yatan bir yakınınız var gibi kapalı bir yerde, cezaevinde. Ee, bu yakınınızla alakalı bir e, temiz bir durum yaşanacak. Ee, ve görüşmeye de çağrılabilirsiniz. Sizden de bir isteği olabilir bu kişinin. Hani bununla alakalı çok yakını hissetmiyorum ama temize çıkacak durumları var bu kişinin sonuç olarak. Evet canlarım benim, biraz maddi durumlarda sorunlar var. E, giderler çoğalmış arkadaşlar. Belki okuyan çocuğunuz var, belki başka bir giderleriniz var, ek giderler çıkmış. Her zamanki gelirinizden fazla giderleriniz olacak. Ve bu durum biraz sizi düşündürebilir, uyku düzeninizi bozabilir. Ama bakım diyor ki hiçbir konuda endişe etme, rızkın var. Yani eline geçecek kısmetlerin var, alacak paraların var. Bunlar peş peşe en zor anlarında gelecekmiş eline arkadaşım. Yani güzel şeyler göründü bakımda ve dertleşeceksin birisiyle ama ne dedi bakım? Her şeyini herkese detaylı bir şekilde anlatma ama sana iyi gelen birisi var etrafında. Bu kişi iyi birisi olarak gözüküyor. Yine de arkadaşım anlat ama çok detaya girme. Sanki buralarda karşı taraftan sana zarar gelir diye değil, anlatmaman gerekiyor. Anlattığında enerji değişiyor gibi. Sanki beklediğin gecikiyor gibi, olacak işlerin aksıyor gibi ya da bir engeller çıkıyor gibi. O yüzden sana bu şekilde tavsiye veriyorum. Çünkü işaretler onu gösteriyor. Evet, bakalım canlarım. Üzerinizden büyük bir sıkıntı atacağınızı görüyorum. Bunu da yakın bir süreçte yapacaksınız. Şu an neye karşı bir e, sıkıntınız varsa bunu yavaş yavaş atıyorsunuz. Ve bir kalabalığın içinde e, kendinizi göstereceksiniz. Yani bir kalabalığa kendinizi ifade edeceksiniz. Burada öncesinde olan bir sorunla alakalı temize çıkmak gibi bir durum arkadaşlar. Yani yanlış anlaşıldıysanız geçmişte bir haksızlık olduysa size bir kalabalık ortamda bu ortaya çıkacakmış. Yani bunlar konuşulup temize çıkıyorsunuz. Gerçekler su yüzüne çıkacak diyor bakım. Demek ki içine attığın ya da kendini ifade edemediğin durumların olmuş arkadaşım beni dinleyenlerin arasında ve e, gerçekler ortaya çıkacak.
Evet, bir doğum haberi alacaksınız arkadaşlar. Hamile birisi var burada. Akraba çevrenizde ya da kendi hanenizde de olabilir bu durum. Artık e, uyanları alın lütfen ama bu kişi e, haneye sevinç getirecek. Yani bu çocuk haneye e, bereket de getirecek. Evet, küs olduğunuz kişinin e, oldukça fazla düşüncesinde yer, yer etmeye başlamışsınız. Hani e, çok düşünüyor, çok rüyasına giriyorsunuz. Özlem, tutku, arzu diyor bakın. Yani sizin yaşanmışlıklarınız var demek ki. Bunları hayal ediyor bu insan ve çok özlemiş arkadaşlar ama e, işte bir araya geldiğinizde de bu insanın bencillik yaptığını da görüyorum. Tamam, bu özlemi duyuyor bu insan. Demek ki gel git de yapıyor size ara ara ama beraberliğin içerisindeyken de bir konfora giriyor. Üzerinde bir rahatlama oluyor. Yani o sıkıntılarını unutuyor. Tekrar o sık, e, sorunlar başlıyor. Kendisi sebep oluyor diyor. Bakın diyor ki hep aynı şeyi yaşatan birisi varsa etrafında bu sefer değişik davran. Çünkü adım alacaksın. Bu sefer ters köşe yap diyor sana. Ki bu insan biraz e, düşünsün bu şekilde rahatça e, hayatınıza girip çıkamayacağını. Ona göre dikkat etsin arkadaşım. Kafasına göre belki engelliyor, belki engeli açıyor. İstediği zaman geliyor, istediği zaman gidiyor gibi bu insan. Böyle birisi etrafınızda varsa bakın bu dediğime uyumlananlar aranızda varsa lütfen değişim diyor. Şart diyor bakın. Yine olacaksan olursun, bakarsın mücadelesine. Eğer ki hiç mücadele göremiyorsan en azından bu insanın gelip gitmesine izin vermezsin. Önünü kapatırsın, üzülmezsin. Arkadaşım buralarda bir karar vereceksin sen. Bunu nasıl anlarsın? Gerçekten gelen insan samimi olup olmadığını gösterir arkadaşlar. Onu size de hissettirir. Hisleriniz asla yanıltmaz sizi. Yeter ki kullanmayı bilin. Evet, her şey aslında bize gösteriliyor. Sadece bazı şeyleri kullanamıyoruz arkadaşlar ya da görmek istemiyoruz. Sevdiğimizden konduramıyoruz. Şundan bundan işte aslında her şey size gösteriliyormuş. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.